Hanım bak hortumun içinden çıktı.
Orada su yoktu, bir şey yoktu. Aha, nereye gidiyor?
O gidecek.
Tamam. Uçtu.
O şey.
Yaban hayatından hayvanların, bir takım hayvanların alındığı, kafeslerde esir edildiği, evlerde tutulduğuna dair bize de duyumlar geliyordu. Duyarlı bir vatandaşımızın bu durumu milli parklara bildirmesiyle birlikte Milli Parklar, Doğa Koruma ve Milli Parklar Müdürlüğümüz, Kolluk Kuvvetleri, Savcılığımız hep birlikte bir operasyon yürüttüler. Yaban hayatına ait angut kuşu, yeşilbaş ördek, sülün, tavus kuşu gibi evde beslenmeyecek doğal hayatın, doğal yaşamın birer parçası olan hayvanlar ele geçirildi. O hayvanları esaretten kurtardılar ve tekrar doğal yaşama, kendi yaşamlarına kavuşturdular. Ve yaklaşık 55 bin liralık bir idari işlem yapılmış kendisine, 55 bin lira ceza yedi. O hayvanlar özgürlüğüne kavuştu. Hayvanlar yeniden Doğa ve Milli Parklar Şube Müdürlüğümüz tarafından kendi yurtlarına, yaşam alanlarına geri salındı. Aslında bizim için en değerli, en kıymetli olan o. Doğal yaşamı korumamız lazım ki sağlıklı bir çevre, sağlıklı bir toplum gelecek nesillere aktarabilelim. Bizim için önemli olan bu. Biliyorsunuz bunların ticareti yapılıyor, şeyleri yapılıyor. Bu hayvanları avlayıp işte ticari yönden satıyorlar, alıyorlar. Yani bir şekilde bunun önüne geçmek için tabii vatandaşlarımızın da duyarlı olması lazım. Sevgili vatandaşlarımız, eğer doğal yaşamdan koparılmış, yaşamından koparılmış, kafeslere hapsedilmiş, evlere hapsedilmiş bu tarz doğal yaşama ait hayvanları gördüğünüz zaman lütfen Tarım Orman Bakanlığı yetkililerine bilgi verin, haber verin ya da kolluk kuvvetlerine ulaşın. 9 hayvan olarak aldık bilgimizi biz de. Sincap kafesleri de bildiğimiz kadarıyla ele geçirilmiş. Muhtemelen bunların da ticaretini yapıyordu. Yani sincapı niye alıp satarsınız? İçini doldurup, yani yok edip içini doldurup hani bir yerde süs eşyası gibi kullanmak nedir ya? Bırakın sincaplar doğada kendi yaşamını sürdürsün. Onlar da bu şeyin bir parçası. Yeşil başlı ördek, angut kuşu, tavus kuşu. Ya tavus kuşunu niye evde hapsedersin?